İlk defa Adesso'nun bir seminerde ismini duymuştum. Bilgen Berberoğlu ve Kübra Şimşek üniversitemizde online bir seminer vermişlerdi. Anlatılanlar çok ilgimi çekti benim ve Young Adessi programını orada duyduğumda başvurmak istedim ve mail yoluyla CV'mi ilettim. .NET alanıyla ilgili bir proje yapıyordum. Staj yapmak istediğimi belirttim mailde ve ondan sonra da online bir mülakat düzenlediler. Mailde gönderdiğim CV'mde GitHub linki de vardı. Bir süredir yapmakta olduğum bir C# projesi vardı. .NET'te araba kiralama projesi. Bitmiş zaten büyük oranda. Bilgen abinin orada kullanılan teknolojiye ilgisini çekmiş olacak ki mülakatta bunlarla ilgili sorular sordu büyük oranda. Yani benim için çok zevkli geçen bir mülakattı. Young Adessi programında mentorum Abdullah Çay'dı ve onunla beraber bir proje geliştirecektik. Projeyi sırasıyla önce .NET'te, sonra Node.js'te, en sonunda React'te yazacaktık. Program boyunca mentorum bana her türlü konuda desteği sağladı. Bilmediğim konularda yardımcı oldu, yönlendirdi. Aynı zamanda takıldığım yerlerde de rahatlıkla konuşabileceğim birisi oldu. Young Adessi programı başladığında zaten .NET tarafında biraz deneyimim vardı. Node.js ve React kısmında ise hiç tecrübem yoktu. Halihazırda kullandığım teknolojileri uygulamıştım projeme ve sonradan adım adım üzerine ekleyerek yeni teknolojiler kullandım. Önce işte Unit of Work Pattern, sonra CQRS yapısı gibi böyle daha ileri seviye yapıları öğrenme şansım oldu. Programa başladığımda hiç bilmiyordum yani JavaScript'te yalnızca biraz Angular deneyimim vardı. Sonradan sırasıyla Node.js ve React öğrendim ve bu teknoloji öğrenirken de sürekli buddy'mden geri dönüşler almaya çalıştım ve bu benim öğrenme hızımı arttırdı. Mezuniyet sunumunda 4 kişilik bir ekibe sunum yapmıştım. Bu sunumda 2 ay boyunca kullandığım teknolojileri, neyi nasıl yaptığımı, neler yaşadığımı anlattım. Bir yandan düşününce o 2 ayda çok şey öğrendiğimi ve bu teknolojiye olan bakış açımın da değiştiğini fark ettim. Aynı zamanda beni bayağı duygulandıran bir süreç olduğunu söyleyebilirim.